Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fetih İstanbul oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Türk yapımı bir oyun. Oyna diyoruz. Fetih başlıyor. Şöyle. Ben ilk bölüme bir bakmıştım. Sizlerle tekrar oynayalım. Bu şekilde nasıl oynayacağınızı gösteriyor. Ben size gösteririm. Şu sağa doğru, şu sola doğru, şu kalkan. Şunlar da kılıç falan. Evet. Okumuz falan var. Onları gösterebilirsem göstereceğim. Sadaka var. Evet. Şimdi bitti bu. 9 altın kazandık. İkinci bölümü oynuyoruz. Bunun için gülle lazım. Şu şekilde. Şu şekilde biraz yavaşlayalım. Şöyle can satın alabiliyorsunuz. Bir yandan da giderken şu toplarla böyle vurmaya çalışıyorsunuz. Vuramadım. Ben bu oyunun bir ara hackini bulmuştum. Hack mi denir artık, ne denir? Bakın şu taraftan gidince hep daha kolay oluyor. En sağ taraftan veya en sol taraftan. Ama bak gitti canımız birazcık. Oradaki ateşlere de dikkat etmek lazım. Bir yandan güllelerden kaçmak lazım. Gördüğünüz gibi 3 yıldız aldık. Talim 3. Hemen oynuyoruz. Bunda da şu şekilde gördüğünüz gibi Angry Birds gibi fırlatacağız. Uy! Bir güllede hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi talim 4'e bakalım. Gördüğünüz gibi ben size şu sadakayı göstereyim ve de oku. Şu ok. Şöyle oka basınca arkadan vuruyorlar. Yani artık kim atıyorsa oku. Ok atıyor yani zor durumda kaldığınızda falan. Şöyle yani yapabilirsiniz. Evet. Ok. Yine ok atabiliriz. Sadaka verince de şöyle canımız hiç gitmiyor. Bir süreliğine tabii ki. Ha, bitti. Bundan 2 yıldız aldık ve 15 puan aldık. Dükkan var arkadaşlar. Şuradan gülle, ok işte veya sadaka verebiliyorsunuz. Ben size karakterleri göstereyim. Şu şekilde bir karakterimiz var. En başta bu da var. En başta 2 tane karakterimiz var. Gördüğünüz gibi bunlar her seferinde açık. Ama bu parayla alabileceğiniz bir şey. Gördüğünüz gibi 1000 altın yazıyor. Bu da 2000 altın. Tamam. Şimdi Biraz daha bölüm oynayalım. Ondan sonra bu bölümü bitirelim. Şu 6'yı da oynayalım. Sonra bitirelim. 6'da da gülle atacağız. 6 tane güllemiz var. Arkadaşlar güllemiz bittiği zaman yeni gülle almamız gerekiyor. Yoksa bu oyunları, bu bölümleri oynayamıyoruz. Zaten bizi uyarıyor, oynayamazsınız. Gülle almanız lazım diyor. Yine 3 yıldız aldık. Gördüğünüz gibi. Bu videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın.